Evet Aras. Sen şimdi babayı mı çok seviyorsun, anneyi mi? Ha? Kimi çok seviyorsun? <laughs> Evet. Tamam, anne ise anneyi de. Peki dedeyi mi çok seviyorsun, neneyi mi çok seviyorsun?
Babayı da anneyi de.
Aha. Aferin sana. Gel, nereye gidiyorsun? Daha sorular bitmedi ki.
Bitmedi komutanım.
Rahat. Beni dinle şimdi. Şimdi dedeyi mi çok seviyorsun yoksa neneyi mi Aras?
Önce sizi seviyorum.
Sonra?
Sonra çileği kapatıyoruz.
Hayır oğlum, dur ama bak sana soru.
Kapatıyoruz. Bak gel, kapatıyoruz.
Kapat.